Elbise dükkanında. İyi seyirler. Çocuklar, salıncakta oynamaktan sıkılmadınız mı? Hadi markete gidiyoruz. İnin bakalım. Of, biz eğleniyorduk, sen gitsen. Çocuklar tamam, o zaman ben gidiyorum bakın. Bakın bir yaramazlık olmasın. Tamam ya, biz de gelelim. O zaman ben de geliyorum. Tamam hadi gelin. Hemen yanımıza bir günlüğüne kurulan bir yere geldik. Çocuklar. Gelin bakın, şurada sepetler var. Hemen onlardan birini alalım. Kızım gelin bakalım, burada sıraya geçin çocuklar. Tamam geliyoruz. En önde ben varım. Sonra ben alayım bari. Ben en büyük olduğum için buraya gittim. Aa merhaba. Neye bakmıştınız? Arkadaşım ya. Yine jimnastik peşindeyken bak düştün arkaya. Tamam tamam geldim geldim. Ben herhalde orada duramayacağım arkadaşlar. Ben burada duracağım. Ne, neye bakıyordunuz efendim? Arkadaşlar bu arada bir küçük ara yapalım. Ben Wednesday olmuştum okulda ve size onun fotoğrafını gönderemedim. Üzgünüm. Ama on beş tatilde bir sürü vlog sizi bekliyor. Neyse sonra konuşuruz. Kızım sen, sen hangisini istiyorsun? Anne ben şuradaki küçük olan moru istiyorum. Tamam hemen sana moru verelim bakalım. Ar- arkadaşlar yorumlarım açık değil, nedenini bilmiyorum. Büyüğüm ama açık değil. Kaç yaşındasınız diye sor- soruyorsanız şimdiden açıklayayım. Yaşım dokuz. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Bunları eminim ki soracaktınız. Ben bu yüzden cevaplamak istedim. İstedim pardon. Al bakalım kızım. Sana şu mor çanta veriyorum. Tamam ben alışverişime başlayayım. Hayır çocuğum bizi bekle. Ben kendime şuradaki büyük şeyi alayım. Bakın en büyüğü benim. Kızım sen ne istiyorsun? Anneciğim ben şuradaki pembe olanı istiyorum. Tamam al bakalım sen de. Bekle hemen abla da. Sen ne istiyorsun? Ben şuradaki şeffaflardan istiyorum. Tamam sana da hem hemen şuradaki şeffaflardan bir tanesini verelim. Şimdi herkes istediği şeyleri alacak. Ben hemen şuraya geçip istediğim şeyleri almaya yaklaşayım. Tamam şu şekilde. Arkadaşlar ben aslında benim bir dansları çekemedim. Nedenini bilmiyorum.
Çünkü biraz okulla meşguldüm arkadaşlar. on gün sonra okullar tatil oluyor. Bir yüzden de mutluyum çünkü bugün yedi Ocak ve on yedi Ocak'ta okullar o sömestr tatiline giriyor. Ben o kadar mutluyum ki size bunu anlatamam. Ve bunları bir dahaki bölümde minişler tatile gidiyor çekeceğim. Tabii ki o on gün sonra olursa üzülmeyin lütfen. Tamam, aramız bitsin. Bakalım neler alabiliriz. Şöyle biraz sürelim. Şöyle. Hmm. Mesela ben şuradaki e, şöyle çok rahat bir elbise gördüm. Bunu alacağım. Bakın şu şekilde tatlı bir elbisemiz. Şu turuncu, bunu çok beğendim. Bir de bu aralar ip atlamaya bayılıyorum. Buradan bir ip atlama şeyi alacağım. Başka ne alabilirim? Ben şöyle biraz ortalıkta gezineyim. Bence başka alacağım bir şey yok ama kızlarım için bir tablet alabilirim ve koruma kılıflı değilmiş arkadaşlar. Tamam. Benimkiler bu kadar. Şimdi bu burada bekliyor arkadaşlar. Şurada, şurada bekleyecek. Ben de şurada içinde bekleyeceğim. Şimdi sıra bende olsun lütfen. Anne, anne sana bir şey demek istiyorum. Burada bir kedi var, onu alalım. Çok tatlı. Sahibi yokmuş. Çok üzülüyorum. Onu satıyorlarmış. Tamam kızım, alın. İstediğinizi alın. Ben eleme yapacağım. Peki. İstediğimizi alacakmışız. Duyduk duymadık demeyin. İstediğimizi alıyoruz. Arkadaşlar. Tripodum niye gelmiyor? Bayılmak üzereyim şuracıkta. Sizinle birazdan minişlerle bir konuşma yapacağız alışverişimiz bittiğinde. Değil mi? Oturuyorum. <laughs> Neyse geçelim. Bu kedi nelerden hoşlanır? Adı nedir? Adı Pamuk. Adı Pamuk'tur. Ve havuçtan, dondurmadan, taranmaktan ve köpek yuvalarına bayılır. <laughs> Köpek yuvalarına mı? Aa, burada kocaman bir köpek yuvası var zaten. Bir de çocuklar. Arkadaşlar size hemen bir şey demek istiyorum. Benim bir tane öğretmenim var. İnşallah bu videoyu izlemiyordur. İngilizce öğretmenim. Adı Ece, soyadını bilmiyorum arkadaşlar. Yani Gamze öğretmen daha iyidir. Gamze öğretmen bunu izlesin. Gamze öğretmenim sizi çok seviyoruz.
Evet, o evlendi, bu yüzden gitti yaz tatilinden sonra. Üzülüyoruz, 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 üzülüyoruz. Burada üzülüyoruz, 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 üzülüyoruz. Neyse ben şeye geleyim. Sedat'a geleyim. Ki onu hiç sevmiyorum. Hep yazı yazdırıyor. Neymiş? Biz cümle yazacakmışız. Bakın daha üçüncü sınıf. Bakın daha üçüncü sınıfken o kadar zor cümleler kurdurtuyor ki bak. Mesela üçüncü sınıf ne dener? Ne der mesela? En kötü she is beautiful der yani. Öğretmen buna bile kötü diyor yani. Belki de İngilizcem iyi değil abi ya. İyi değil ya, iyi değil ya. Bir de neymiş söyleyeyim mi? Bizim en çok sevdiğimiz ders beden arkadaşlar. Ben de beden öğretmeniyim. Evet, ben beden öğretmeniyim. Ve öğretmen bize, arkadaşlar bu arada ben bunu gerçek hayatta anlatıyorum. Ben beden eğitimi öğretmeni değilim ama bunun hakkında anlatıyorum. Ve beden dersini çok sevdikleri için çocuklar size beden dersine göndermeyeceğim diyor. Bu kafasız öğretmen. İnşallah bunu dinlemiyordur. İnşallah dinlemez çünkü bayılabilirim burada. Neyse devam edelim. Hadi bakalım, ben şuradaki dondurmalardan ve havuçlardan almak istiyorum. Havuç demişim, pardon, dondurmalardan. Ha, pardon, evet. Ay kafam çok kötü karıştı. Bir tane bundan. Ha bir de oyuncaklardan hoşlanır. Bir de şuradaki zarlardan. Bunları da alayım. Şuradaki kurabiyeden de alayım. Kendisini biz size getirebiliriz veya anneniz alabilir kendisini. Şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde bir köpek evlerini sevdiğini duyunca köpek evi aldık arkadaşlar. Şimdi ben kendime bir tane kıyafet almak istiyorum. Aslında şuradaki yaz temalı bir şeye bayıldım. Şöyle bir tişörte. Gözüm hep ondaydı. Altına ise geçelim hemen şuraya. Altına ise şuradaki şeyi beğendim aslında ama altına pek koyacağını zannetmiyorum ama neyse başka bir kombinde giyerim. Benim, benim alışverişim bu kadar. Geçeyim. Arkadaşlar bu arada kendimi de çekeceğim. Sadece minişler çekmeyeceğim. Arkadaşımı kardeşi izliyormuş, o kadar kafayı yiyeceğim ki. Arkadaşlar bakın kendim şöyle şeyler keserek yaptım. Bir de ar- arkadaşımı o kadar çok seviyorum ki. O işte Sudenaz diye bir arkadaşım var. S U D Sudenaz aşkını ver ona, aşkını ver. İşte o benim bana Toca Life şeyleri veriyor. Neden bilmiyorum. Videoda çekmem için herhalde, onu tanıtmam için bir şey yapıyor. Ama ben onu zaten tanıtacağım. Ve kardeşin adını bilmiyorum. Zeynep miydi? Naz mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse bakın birincisi böyle.
Ay çok sevdim. Aa, isimlerini söyleyeyim mi? Bunun adı, bunun adı Selen arkadaşlar. Ben bunu kendim buldum. Selen tatlı bir isim değil mi? Bunun adı neymiş? Bunun adı Ella'ymış. Çok benzeyen bir isim Bella'yla. Bella'yı başka birisi koydum. Evet. Bella böyle çok alışveriş seven biraz cimri bir kedimiz. Burada çok tatlı olan Lili'miz. Bunların, bunların Hello Kitty çocukları da var. Burada Zeynep ablama e, şey gönderiyorum. Kalp gönderiyorum. Bakın şu şekilde göndereyim kalbimi de. Şunu şuraya koyayım. Uf bu keke bu. Bir dakika. Ben tam kalp yapamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim. Hani özür dilerim diyecektim. Ay gözükmüyor kalbim. Neyse. Ben gönderirim onu. Hep videolarını gönderiyorum ama takip etmiyorum. Evet, Lili'miz de bu şekilde. Lili'yi de kendim koydum. Ve bunlar kahveye bayılıyor. Neyse devam edelim. Ben hazırım anneciğim. Burada bekliyorum. Tamam. Hemen ben buradan bir şunu alacağım. Sonra başka ne alabilirim? <gasps> Şu çok güzel arkadaşlar. Kolu modern yapmışlar. Ben bunu alacağım. Altına ise şuradaki pantolonu alabilirim belki. Tamam, benimki de bu kadar. Çok şey almıyoruz arkadaşlar. Boşa israf yapmıyoruz. Ama bir tane de oyuncak alalım. Ben oyuncakları unutmuşum. Bakın ben rokette çok iyiyimdir. Arkadaşlar beden eğitimi öğretmenim biraz aa, anladınız siz. Anlamadınız da şimdi. Küçükler vardır içimizde diye söylemiyorum. O zaman bana bir şey kalmadı. Ben bir alışveriş yapamayacağım ama şuradaki süs benim rengimde olduğu için bayıldım. Arkadaşlar niye Alptuğ Maceraları kanalına abone olmuyorsunuz? Benim bazı arkadaşlarım abone olmayacağım, seninkini olacağım, bilmem onunkini olmayacağım, bilmem ne. Neyse lütfen olun diyorum size şu burada. Bir tane şuradaki bot çizmeleri alayım arkadaşlar. Bizim, bizim alışverişimiz bitti. Toplam burası, burası, burası dört yüz T L isem burası bin T L oluyor arkadaşlar. Burası da bin T L. dört yüz, bin, bin dört yüz oldu. Burası yüz, bin beş yüz oldu. Burası ise altmış. bin beş yüz altmış, evet, bin beş yüz altmış diye bir şey oluyor. Neyse şimdi bunları eve götüreceğiz ve hazırlayacağız. Ve geçiyoruz evimize arkadaşlarım. Ben geldim şimdi eşyalarımı tanıtıp burayı toplayacağım arkadaşlar. Bir tane elbisem almıştım ben. Bir tane bunu almıştım arkadaşlar. Bir tane bunu almıştım arkadaşlar. Bir tane bunu almıştım arkadaşlar. Şimdi diğerlerini tanıtmayayım. Ben bunları geri koyacağım arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum ben de. Şöyle şunları da vereceğim. Sadece şunu bırakacağım mesela. Sadece mesela Mesela sadece bir tane şunu bırakacağım arkadaşlar. Bu arada ben bugün bir gece masalını izleyecektim. Sizin için izlemedim bakın. Sizin için bir gece masalını izlemiyorum ya. O kadar güzel ki. Ama bir çocuk masalı. <laughs> Bilmem. Evet, bunları kabul edeceğiz. Sonra cima bunları etmeyeceğiz arkadaşlar. Ben hızlı olayım çünkü on iki dakikadır çekiyoruz arkadaşlar. Bunları da etmeyeceğiz. Bir tane de şunu edeceğiz. Bir tane de bunu edeceğiz. Hemencecik toplayıveriyorum. Bunları hemencecik yerleştireceğiz. Evet, evet gelin çocuklar, hadi market kapanıyor. Hemen toplayalım arkadaşlar şuraya. Buraya mesela şöyle uzun kolluları buraya koyuyorum benim arkadaşlar. Arkadaşlar benim böyle değişik bir düzenim var. Şimdi sizinle konuşacağım. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyunumuz bittikten sonra ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yoksa etrafta kalabalık olur. Ve kötü şeyler başımıza gelebilir. Ayağımız kayar, düşeriz. Ayağımıza bir şeyler batar. Bilmem bir şeyler olur arkadaşlar. Bu arada yaşımım, yine söylüyorum, yaşım sekiz. Büyük göster. Değil mi yani? Ay bakın Masal diye bir arkadaşım var. on beş günlük vlog yapacağım dedim ya. Her gün birer birer çekeceğim. Herhalde dört günde bir çekerim yani. Herhalde böyle dört gün falan aralıksız çekerim diye düşünüyorum. Aralıksız dedim. Yani bir gün geçti hemen çek. Bir gün geçti hemen çek gibi. Anlıyor musunuz beni? Bunun değil. Pardon arkadaşlar. Şimdi sizinle konuşalım bakalım, bakalım, bakalım. İyi misiniz arkadaşlar? İyisiniz. Bir Ahmet arkadaşım var. Şansa bakar mısınız? Ahmet ilk yaz. Ben hatta ilk yoş mimoş mu mimoş bilmem ne diye bir kanalı var. Onun da abone olun. İmoş mimoş öyle bir şey. Onu yazarsanız çıkar diye düşünüyorum. Ben de daha ım, göründüm ama Betül P K P K X ay nasıl bir isim hiç beğenmedim. İnşallah abone olur. <laughs> Şaka şaka, İnşallah abone olur. İsmini de beğendim. Ama niye P K X'de koydu ama anlayamıyorum. Tamam, P K X'de de çekiyorsun. Fakat farklı şeyler de çekmiyor mu arkadaşlar? Böyle yumurtaları çalma bilmem neler yapmıyor mu arkadaşlar bu Betül P K X'de? Değil mi? Ben de P K X'de oynuyorum. Bu arada bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Adım Sare. Sare numaram bir, iki bir şey bir şey arkadaşlar. Şu an hatırlayamayacağım. Çünkü biraz zor bir numaram var. Öyle verdiler. Nedeni bilmiyorum. Niye bana zor numara veriyorsunuz? Alo. Burada iyi misiniz yani? Evet, size söyle, söyleyemeyeceğim. Üzgünüm. O kadar üzgünüm. O kadar ama o kadar üzgünüm. O kadar üzgünüm ki. O kadar ama o kadar üzgünüm ki. Evet, buraları topladık. Şimdi yerleştirelim.
Arkadaşlar bu arada ben bunları böyle güzel bir şey akıl ettim ama sonra yapamadım. Olmadı işte. Bir kasa yaptım kendimden. Bu arada ben böyle ay Hafızalı Kağıt Dünyası'na lütfen abone olun yani. Tanımıyorum ama o kadar güzel şeyler yapıyor ki kız. Yani nasıl master